Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin çekimleri sırasında paylaştığı özel mi özel, güzel mi güzel kamera arkası set görüntülerinden yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın en güzel görüntülerinden, en özel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım bu özel ve güzel videoları, Emanet dizisinin en güzel bölümünün en güzel sahne paylaşımlarını sizler de izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.